Bırakın bak şimdi bekle. 700 bin 800 bin tek atarım. Oha! Bu ne? Adam belediye şey lan. Alırdım bu arada o bebeği de. Ha, ejderha eğitilmiş olabilir. Dalayım mı buna? Değmez, güçlü. İşte ben buna dalarım. Ben buna dalarım aga. Çaprazdan dalıp en son buraya gideceğime buradan da bir ekip göndereceğim. Tamam. Şuraya biraz daha sinek bir ekip göndereceğim. Bak şimdi izle. Abi balonlar çok kötü gitti. Bunu almanız lazım. Dal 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 dal, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı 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 hızlı. Yetiş oraya, yetiş oraya, yetiş yetiş yetiş, şuna şuna şuna. Lan! Amına kodumun çocukları. GG ya. Orospu, ona niye döndün? Yanlış daldım. Abi benim Assetto Corsa edit.